Yapmanız gerekenler açıklama kısmına koymuş olduğum linkten adınızı, soyadınızı, mail adresinizi yazıp sadece YouTube kanalımıza abone oluyorsunuz. Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte çekiliş videomuzla birlikteyiz. Biliyorsunuz biz Nisan ayında 15 tane ihtiyacı olan kardeşimize ekipman desteği sağlamıştık ve ilk defa çekiliş dünyasında bir farklılık yapıp çekilişte ne istediğinizi siz bana söylemiştiniz. Klavye, mouse, işte kulaklık, kulak içi kulaklık, mousepad olabilir. İşte bazı kardeşlerimizin tabii ki de virüs dolayısıyla uzaktan eğitimi vardı. Ben 7-8 kardeşimizle işte abi kulaklığım bozuktu, bunu sağlayabilir misin vesaire. Tabii çekilişte kazananlar bunu söylemişti. Biz de Allah şükürler olsun 20-25'e yakın kardeşimize bu 2 ay içerisinde dağıttık. Gücüm yettiğince tabii ki de. Haziran ayında ben bu projeme birazcık geç kaldım. Aslında Haziran ayının başında yapacaktım kardeşlerim ben bu projeyi. Fakat şimdiye nasip oldu. Evet, bir kardeşimiz bizden PlayStation 4 kazanacak. PlayStation Pro değil kardeşlerim ama PlayStation'ın normal düz modelinin son kasası, yani ilklerden değil son kasalarından şu elimde görmüş olduğunuz PlayStation kardeşlerim. Bir tane kol vereceğim. PlayStation'ı alıyorsunuz. Güç kabloları var. Ve görmüş olduğunuz gibi Red Dead Redemption'a özel olarak tasarlanmış bir PlayStation'ı bir kardeşimiz bizden kazanıp yanında da iki tane oyunu vereceğim. Bir tanesi Red Dead Redemption'ın kendi oyunu ve bir tane de The Last of Us kazanacak ilk oyununu kardeşlerim. Bak ilk oyunu, ikinci oyunu elimde yok. Bayağı pahalı kardeşlerim, onu temin edemedim. PlayStation'ı bir kardeşimiz kazanıyor. Bitmeyecek çünkü hani on binlerce kişi katılacağı için bir kişi kazanmasını istemiyorum. Bir kardeşimiz şu an elimde görmüş olduğunuz PlayStation'ı kazanıyor. Ve 5 kişi de ekipman desteğini tekrardan devam ettiriyorum. Yani 2 tane talihliyi PlayStation için çekeceğim. 5 kişi de bizden Rampage'in en iyi ekipmanlarından kazanma fırsatını yakalayacak. Yani toplamda bu ay 6 kişiye vereceğiz. 500 bin abone öncesinde tadımlık bir çekiliş yapıyorum kardeşlerim sizlere. 500 bin abone özel çekilişimizde merak etmeyin. Onun için de çalışıyoruz, yapacağız. Bu arada PlayStation'da hiçbir sponsorluk yoktur. Bunu öncelikle söyleyeyim, soracaksınız. Bu PlayStation'ı ben ucuza almıştım. Sadece 5 saat oynadım kardeşlerim. Yani burada 5 saat 6 saat Red Dead oynadım. Kullandım, onu şimdiden söyleyeyim. Ama bu yaz ayında sınavdan da çıktınız. Bir öğrenci kardeşimize bunu vermek, takdim etmek istiyorum. Kazanan kardeşlerimiz için de sağ olsun bizim takipçimiz farklı takipçilere hakikaten benzemiyor. Abi ben kazandım, benim ihtiyacım yok. Başka bir kardeşimize ver diyenler inanın onlarca kişi oldu. Hepinize teşekkür ediyorum. Yapmanız gerekenler açıklama kısmına koymuş olduğum linkten adınızı, soyadınızı, mail adresinizi yazıp sadece YouTube kanalımıza abone oluyorsunuz. Instagram yapmıyorum, onu 500 bin abonede yapacağım. Sadece kanalımıza abone olup Bildirimleri açıyorsunuz, videolarımızı izliyorsunuz ve bir kardeşimiz görmüş olduğunuz gibi bu PlayStation'ın sahibi olacak ve 5 kardeşimizi de ben unutmayıp ekipman desteği de sağlayacağım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi PlayStation elimizde. Evet. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen kardeşlerim, biraz uzadı ama videolarımıza önem göstermeyi unutmayın. Bakın rica ediyorum. Bütün videolarımızı izlemeyi unutmayın. Bu yaz ayında Oyun Fatih'i kanalımızı güzel yerlere siz değerli kardeşlerim sayesinde getirdik. Daha da üst çıtalara götürmeyi hep birlikte Allah nasip eylesin. Bütün videolarımıza önem göstermenizi de rica ediyorum. Ve inşallah bir kardeşimiz de kazanır. Hepinizi yüce Allah'a emanet ediyorum. Görüşürüz kardeşlerim.